Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne pişirsem diye düşünen ev hanımları için yine harika bir akşam yemeği menüsü hazırladım. Bu şekilde bir masa hazırladım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi hemen yapım aşamasına geçiyorum. Tavuğun kesilmesi gereken yerlerini kestim ve bu şekilde tütsüleme yapıyorum. Sizler de eğer bu şekilde e, tavukları derileriyle pişireceğiniz tarifler varsa mutlaka tütsülemenizi öneririm. Bu şekilde bir pürmüzünüz yoksa ocakta da yapabilirsiniz. Tütsüleme işlemi bittikten sonra bıçakla kalan kalıntılarını almak için bu şekilde temizliyorum. Şimdi hemen sosun yapımına geçiyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ bir kaba aldım. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. bir yemek kaşığı domates salçası ekleyeceğim. bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, iki tatlı kaşığı tuz ekledim. Yalnız çok tepeleme yapmadım. Siz de buna dikkat edin. Ve bir diş sarımsak rendeliyorum. Ee, bu tarifi gerçekten tavsiye ediyorum. İnanın harika oluyor tadı. Siz de yapınca bana hak vereceksiniz. Harika bir lezzet. Israrla tavsiye ediyorum denemenizi. Sosu iyice karıştırdıktan sonra kenara alıyorum. Artık sosumuz da hazır. Tavuğu iyice yıkadım zaten, onu bir tarafta bekletiyorum. O süzülüyor. beş adet patates, iki baş kuru soğan hazırladım. Onları da kullanacağım. Kuru soğanları bu şekilde biraz kalın olacak şekilde halka halka doğrayarak tencerenin en altına diziyorum. Hem bu tavuğun yanmasını önleyecek hem de ayrı bir lezzet katacak. Ve tavuğu bu şekilde göğüs üzerinden sadece tek kesik atıyorum. Başka hiçbir şekilde bölmüyorum. Bıçakla birkaç kesik attıktan sonra bu şekilde her tarafına masaj yapar gibi iyice sosla buluyorum. Ee, görüntü için kusura bakmayın lütfen. Eldivenimin bittiğini son anda fark ettiğim için eldiven kullanamadım. Kullanmadan yapmak zorunda kaldım. Ee, ve göğüs tarafına da bu şekilde iki kesik attıktan sonra oralara da biraz sosunu yedirmeye çalıştım. Daha sonra ters olacak şekilde, yani göğüs kafesi üstte kalacak şekilde tencereye yerleştirdim. E, patatesleri de sosa buladıktan sonra üstüne yerleştirdim gördüğünüz gibi. Ve kapağını kapatıp folyoyla kapatıyorum üstünü. Siz isterseniz hamurla da kapatabilirsiniz. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Hatta daha garantili oluyor diyebilirim. Ama eğer hamurla uğraşmak istemiyorsanız folyoyla da yapabilirsiniz. Aslında folyoyla da yapılabileceğini göstermek için ben folyoyla yaptım. İçine hiç su eklemeden gördüğünüz gibi bu şekilde kısık ateşte yaklaşık bir buçuk saat kadar pişirmeye bırakacağım. Yapılışı çok pratik, tandırda pişmiş gibi bir tavuk yemeği oluyor. Şimdi hemen bulgur pilavının yapımına geçiyorum. üç su bardağı bulguru önce kabıma alıyorum. Yıkayıp iyice süzüyorum.
Tencereyi ocağa aldım. Bir çay bardağı sıvı yağ ekledikten sonra yıkamış olduğum bulgurları da ekliyorum. Ve kavurmaya başlıyorum. Tabii pirinç pilavı gibi çok fazla kavurma istemiyor bulgur pilavı. Bir yemek kaşığı tereyağı da ekledim. Bir yemek kaşığı tuz. Çok fazla tepeleme olmamasına dikkat edin. Et suyum olmadığı için hazırda ben et suyu kullanmadan yapacağım. Tabii varsa siz et suyu da kullanabilirsiniz. Yapacağınız bulgur pilavı daha lezzetli olacaktır. Evet, üç buçuk su bardağı kaynar suyu üzerine ekledikten sonra kapağını kapatıyorum ve e, orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Buraya kadar izlediyseniz küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarımı beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlarınızla paylaşıp kanalımın ilerlemesi için katkıda bulunabilirsiniz. Ee, aynı zamanda beğeni bırakmayı, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Ben küçük hatırlatmamı yapana kadar gördüğünüz gibi bulgur pilavı pişti. Şimdi hemen bir hava aldırdım ve bulgur pilavımız da artık hazır. Şimdi hemen üçüncü tarifime geçiyorum. Cacık yapacağım. Ee, yoğurdun sulu kısmından ayırdım ben. Özellikle cacık yapacağım için o kısmından kullanmayı tercih ettim. Ve salatalıkları bu şekilde ince ince kıyıyorum, doğruyorum. Ee, yani rende yapmayacağım. Bu şekilde tadı çok güzel oluyor. Sizlere de tavsiye ediyorum. Eğer hiç yapmadıysanız bir defa da olsa denemenizi tavsiye ediyorum. Hatta çok seviyorsanız bir diş sarımsak da ekleyebilirsiniz. O da ayrı bir lezzet katıyor. Kanalımda bu tür menü videoları daha fazla yer alsın istiyorum. Tabii sizlerin de görüşlerini gerçekten çok merak ediyorum. Ee, sizce bu tür menü videoları gelsin mi yoksa tek video olarak devam mı etmeliyim? Bu konuda düşüncelerinizi belirtirseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Evet, bütün salatalıkları doğradıktan sonra yarım yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı kadar kuru nane ekledikten sonra biraz karıştırıyorum. Ve bir su bardağı, sadece bir su bardağı su ekliyorum. Bu kadar. Zaten yoğurt sıvı olduğu için fazla su eklememe gerek yok. Yoğun bir kıvam istiyorum. Cacık da hazır olduğuna göre artık servise geçebilirim. Böyle bir sunum tepsisine önce bulgurları döküyorum. Ve iyice düzelteceğim. Tabi isterseniz daha farklı da sunum yapabilirsiniz.
Tavuk da pişti. Toplamda bir buçuk saat kadar pişirdim. Şimdi nasıl piştiğini hep beraber göreceğiz. Kapağını hiçbir şekilde açıp kontrol etmedim. Kısık ateşte piştiği için zaten buna gerek duymadım. Açmanızı da tavsiye etmiyorum. İçindeki buharı çıkacaktır zaten. Gördüğünüz gibi çok da güzel olmamış mı sizce de? Patatesler çok büyük olduğu halde çok güzel piştiler. Şimdi patatesleri bir kenara ayırıyorum. Serviste kullanacağım çünkü. Önce spatula ile almaya çalıştım ama çok iyi piştiği için e, dağılabilir diye ters çevirmeye karar verdim. Bu şekilde ters çeviriyorum. Dibi tutmamıştı, yanmamıştı da. Soğanlar zaten bunu önlemişti. Bu kısmını göstermeyi unutmuşum. Şimdi tavuğu bulgur pilavının üzerine aktarıyorum. Tabii çok piştiği için burada dağılma e, ihtimali de var. Dikkatli bir şekilde bulgur pilavının üzerine yerleştirdim tavuğu. Patatesleri de kenarlarına dizdikten sonra artık yemeğimiz hazır olmuş olacak. Patates hem görsel olarak hem de lezzet olarak çok yakıştı. Tavuk ve bulgurun yanında güzel oldu. Buzdolabında hangi sebzeler varsa o sebzelerden karışık bir salata hazırladım. E, o kısmını çekim yapmadım. Video çok fazla uzun olsun istemedim. Evet, gördüğünüz gibi artık masamız hazır. Umarım sizlere de fikir olmuştur. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bugünkü menümüzde bulgur pilavı, soslu tavuk, salata ve cacık var. Deneyecek olan herkese kolay gelsin ve afiyet olsun. Şimdi sizi sunumla baş başa bırakıyorum. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.